Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle üçüncü sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış M E B Yayınları üçüncü sınıf Hayat Bilgisi kitabı Herkes Bir Zamanlar Çocuktu metni etkinlik cevapları sayfa elli yediden altmışa kadar. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi kitabı Herkes Bir Zamanlar Çocuktu metni etkinlik cevapları. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Canı çok sıkılan Arda dedesinin yanına gelir. Dedeciğim, seninle oyun oynayalım mı? Olur tabii. Hadi çatlak patlak oynayalım. Ama ben o oyunu bilmiyorum ki. Başka söyle. Tamam. Üç taş oynayalım. Onu da bilmiyorum. Çelik çomlak, eski minder. Adlarını duydum sanki. Nasıl oynandıklarını hiç bilmiyorum. Eyvah eyvah, çocukluk bizim zamanımızda mı kaldı torunum? Soru. Arda'nın dedesi son cümlesiyle sizce ne demek istemiştir? Cevap. Arda'nın dedesi son cümlesinde eski oyunların artık oynanmadığını dile getirmiştir. Yukarıda görülen şekli bir kağıda sıra arkadaşlarınızla birlikte çiziniz. Oyun taşı oluşturabilmek için üç tane küçük daire kesiniz. Arkadaşınızla birer renk belirleyiniz. Her biriniz kestiğiniz üç daireyi seçtiğiniz renge boyayınız. Sayışma yaparak başlayınız. üç oyun taşını dikey, yatay ve çapraz biçimde yan yana koymaya çalışınız. Noktaların üzerine bir oyun taşını sırayla koyunuz. Oyun taşınızı oynarken rakibinizin üç oyun taşını yan yana getirmesine engel olmaya çalışınız. Tüm oyun taşları şekil üzerine koyduktan sonra noktalar üzerinde sırayla yatay ve dikey bir adım ilerleyebilirsiniz. üç tur sonunda kazananı belirledikten sonra oyunu bitiriniz. Oyunu bitirdikten sonra aşağıdaki soruları cevaplayınız. birinci. Sizin oyunlarınız ile aile büyüklerinizin eskiden oynadığı oyunlar arasında hangi farklar vardır? Cevap. Bizim oynadığımız oyunlar daha çok evde oynanabilecek ve gelişmiş oyuncaklarla oynanan oyunlar. Aile büyüklerimizin ise taş ve toplarla oynuyor, sokaklarda, parklarda oynanacak oyunlar oynuyorlardı.
Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa elli dokuz cevapları. Soru. Aşağıdaki etkinliği sayfa iki yüz ondaki ek altıda bulunan görüşme formundan faydalanarak yazınız. Mavi çerçeveli alana aile büyüklerinizin çocukken en çok sevdiği oyunun adını ve kurallarını yazınız. Pembe çerçeveli alana ise sizin en çok sevdiğiniz oyunun adını ve kurallarını yazınız. Cevap: Annemin oyunu. Bir kişi ebe olarak seçilir. Elini topu alarak yukarıya doğru fırlatır ve bir kişinin ismini söyler. İsmini söylediği kişi top yere düşmeden tutması gerekir. Tutarsa bu böyle devam eder. Ama tutmazsa, yere düşerse topa dokunduğu an istop diye bağırır. Oyuncular yerinde hareket etmeden dururlar. Ebe koşarak birini vurmaya çalışır. Vurulan kişi elenir. Oyunun böyle devam eder. Son kalan oyuncu kazanmış olur. Benim oyunum. Ben arkadaşımla buluşunca onlarla beraber tapu oynuyoruz. Birbirimizin kelimelerini tahmin etmeye çalışıyoruz. Kartlarda yazan kelimeyi yasak kelimeler olmadan anlatmaya çalışıyoruz. Karşıdaki kişi de bilmeye çalışıyor. En çok kelime bilen grup kazanıyor. Soru. Aşağıdaki soruları yaptığınız etkinliğe göre cevaplayınız. Birinci. Yazdığımız sorular arasındaki benzerlikler nelerdir? Cevap. Annemin oyunu sokakta oynanan bir oyun iken benim oyunum evde oynanan bir oyun. İkinci. Yazdığımız oyunlar arasında farklılıklar nelerdir? Cevap. Annemin oyunu sokakta oynanıyor ve fiziksel hareket gerektiriyor. Benim oyunum ise düşünme gerektiriyor. Üçüncü. Yazdığınız oyunlar arasındaki farklılıkların sebepleri nelerdir? Cevap. Yazdığım oyunlar arasındaki farklılıklar farklı dönemlerde olmasından kaynaklanıyor. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa altmış cevapları. Soru. Sayfa iki yüz ondaki ek altıda bulunan görüşme formundaki bilgileri kendi çocukluğunuz ile karşılaştırarak aşağıdaki boş alanlara yazınız. Cevap. Bu kısmı kendi ailenize göre yapmanız gerekmektedir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.